Olan bilgisayar. Önemli olan bilgisayar eklenmesi.
Aa geldi bizim hapsi.
Aa hapsi geldi. İçi içi küçük hapsi kalplerini alayım. Küçük hapsim geldi.
Demiyor ki. Don't be like things. I can't, I want it, love me. What is under for mine is life. No! No! What the fuck? Ananı sikeyim, bu ne?
O siktir. <laughs>
No!
Ya bu mal benim de bilgisayarıma bir sürü şey indirdi ya.
Yarraydık bu arada.
Vallahi
Aha. Evo'yu.
Eray Bey format.
ya of ya.
Eray Bey.
<chuckles>
Biz var ya boku yedik ya.
Abi bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kesin format atalım. Bak kesin.
Ya. Şu şey küçük hamsiyi bir eklerim de. Biz de. Biz bittik ya. Vallahi biz bittik ya.
Ben biliyordum, hackerlandım. Ananı sikeyim.
Ekrandan.
<laughs>
Orospu çocuğu bilgisayarımı ele geçirdi. My maker. My maker your master. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı. I copy, what copy, I see you where are. I'm a control. Don't worry, as friend. Çok güzel kulesi orospu çocuğu. Ananı sikeyim. Lan siktir git. Lan, lan git. Orospu çocuğu.
Ya bunları bana da indirdi chat, hatırlıyorsunuz değil mi? Bunları indirdi bana da ya.
Boku yedim valla.
Of.
Net bok.
Siktir git. Lan siktir git. Ne diyeyim buna? Yasmin o mu? Arıyor sürücü.
<laughs>
Ya ananı sikeyim ya. Lan bir dolar verdim sana. Haram zıkkım olsun. Ne ne? Abi pe, hani cross şu fotoğraflara bakan bir hepsi gider. Thank you. Abi bırak beni ya. Ne neye bassam şimdi? Neye bassam?
Thank you.
For your toys? Ananı sikeyim ya. Bu, bu, bu nasıl bir orospu çocuğu çıktı? Adam ana bilgisayara girdi ya. Bunun adı ne ki bu? Adı da yok amına koyayım. Favor mu diyeceğim, toast mu diyeceğim?
Anlamıyorum ne. <laughs>
Yos mu, tower mı? Dur. Toast. Favor. Avay. Ya. Abi git. Ta yes.
Bu arada.
İki haftadır bizden çıkmıyor ve zibilyon tane şey yükledi bizim bilgisayara.
Aa at kafası bende ama. Aha.
<laughs> Bunu vermeyeceğim diye nasıl kavga etti benimle var ya. <laughs> Chat, bunun bunu ben ne zaman istemiştim İslam'dan? Ne zaman kazanmıştım hatırlayan var mı? Harbi hatırlayan var mı ya? O bayağı old izleyicidir ha. Ben bunu nerede, nasıl, ne zaman, ne, ne zaman kazanmıştım? İki yıl önce mi be? Kral mısınız be? Hadi let's go.
Dur. Mouse'u ver sikerim, mouse'u ver. Mouse'u versene. Lan mouse'u ver.
Kamera evet tamam güzelmiş.
Lan mouse'u ver dur, müzik açayım dur. Lan ver şunu.
<laughs> Müzik açayım diyor.
Lan sikik versene şunu.
<laughs>
Lan mouse'u ver lan. Salağa bak amına koyayım. Hayır çek. Oğlum bilgisayar benim geri zekalı. Hisse sahibim var dur. Bilgisayara hackerlar dediğinde samimi olmaya gerek yok, çık şöyle. Dur lan müzik ayarlıyorum dur. Oğlum bana müziğin sesi gelmiyor ya. Ne yaptın lan bilgisayara piç?
Tabii olmaya gerek yok.
Dur lan dur. Şu mouse'u bırak amına koyayım şimdi seni.
Biraz başa alsana, başını görmedik ama bunu ya.
Ne yapıyorsun? Mouse'u bırak amına koyayım şimdi seni.
Mikrofonu kapat şimdi gülerken.
Daha al.
Duymuyor sesi. Dur bir geri alıyorum. Nereye? Burama.
Abi.
Gel.
İlk başa.
Ah. Ah. E yarrağım başka? Ne yapıyorsun lan sen? Aç beni. Ha. Şey yapsana ya.
Çato biri gelsin benim ışığı yaksın. Söylesene ya.
Madem samimiyiz bu kadar.
Tamam abi.
Müziği aç, müziği aç. Dur müziği aç sen, bana izin ver. Seninle birlikte şey yapalım dur. Mouse'u ver sikerim, mouse'u ver. Mouse'u versene. Lan mouse'u ver.
Ha, bunu izle çok komik. Bu ne? Ya kanka tanımadığım adamlar ya.
Lan mouse'u ver dur müzik açayım dur. Lan ver şunu. Lan sikik versene şunu. Lan mouse'u ver lan. Salak hisse sahibim var dur. Bilgisayar. Oğlum dur lan dur. Ne yapıyor bu? Oturup yapacağız. Ben şanssızım kanka. Bu sende. Oğlum bilgisayar nasıl bağlandı bu?
Ah!
Ben anlamadım. Burada bir sıkıntı var. Şu an gülüyoruz ama birazdan banka bilgilerimin amına koyacak.
Takasa koyuyor lan.
Ya abi buraya
Bak kapıyı gelirim ama.
çok güzel kontrol yapıyorsun. Beğendim kanks. Aferin.
<laughs>
Ha müzik bana gelmiyor bu arada. Ben sana söyleyeyim, müziksiz olmaz.
Ya derdini sikeyim İslam.
Yardım gibi itip çıkardı. Sıra bende. Çek elini çek. Elini çek, sıra bende. Sıra bende yardım. Elini çek.
Sıra bende.
Ya.
Elini çek. Sıra bende, elini çek. Elini çek. Master elini çek. Lan bıraksana. Lan bırak lan yarram. Lan sik kapatırım bilgisayarı. Yemin ederim bilgisayarı kapat. Lan bıraksana.
Abi.
Amına koduğuma bak. Hadi vurdur hadi. Ha? Ya amına kodum canı bana. Hadi gel. Hadi gel. E ben abi. Lan buraya nasıl bağlanıyorsun? Lan siktir git. Lan siktir git. Lan elini çek. Lan oğlum lan sıra sıra yaparım, böyle olmaz.
Eray şunu açsana ya.
Hadi buraya bağlan.
Oldu mu?
Ha evet.
Ananın amı bunu nasıl bu? Lan yapma yapma. Ananı sikeyim yapma, tamam tamam tamam. Ha şifre koyma. Şifre koyma sikerim. Hayır hayır şifre koyma. Oğlum bilgileri var gerizekalı. Hayır sikerim, öyle bir şey yapma. Ağzını gözünü sikerim. Tamam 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 bırak bırak. Al kasaya at. At elini, elini sikerim.
Abi çok özledim piçi ya.
<laughs>
İstediğini yap. Ben yayından sıkılmıştım hayır. Yap.
<laughs>
Ya çok soğukkanlı ya.
Ben gidiyorum çay almaya seyahat bırak. Bak aptaliti yaparsan ebeni sikerim. Ana.
Ne diyor?
Lan
C T R alt T tepesi hep sikerim.
Acil çay.
Acil çay. <laughs> Acil çayla alakalı bunu.
Oğlum masa girme. Ne yapıyorsun oğlum, masa girme ya. Hay hay hay. Ya das değil.
Hacker'la beraber C S atıyormuş.
Kutu aç kutu. Ya siktir et şuradan ya. Müzik aç müzik. Açsana şunu.
Çato.
Geri zekalı.
Chat seni sikecek, mikrofonu kapamanı istiyorlar.
Akıllı olma bu geri zekalı. Oğlum nakıt market çıkıyor amına koyayım ya. Lan neyini izleyeceğim bunu? Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorlar?
Ne bileyim oğlum. Adam. Anlamadım doktor şunu buraya bana atıyı nasıl kuruyor? Bu ne samimiyet? Oğlum ben size dedim hackerlar artık eskisi gibi değil. Artık hackerlar diğer streamerlara da ya... Lan abi şşt, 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 özel dosyalara girmek yok. Şımarma sikerim. Bir tuşuma bak, interneti kapatırım bak. İnterneti kapatırım, çık eline. İnterneti kapatırım. Hay hay. Ne yapıyorsun sen? Niye dosya transferi o? O neyin dosya transferi yarra? Tamam birlikte Zont'un Secret oynayalım. Ama samimi olmaya gerek yok.
John Secret öyle. Samimi olmaya gerek yok.
Abi inanılmaz.
Ya oğlum internette fişini sık. Sen bence bu
Bizi ekleseler ne yaparız oğlum, biz kafayı yeriz ha.
Abi.
Cama eklemek de zor bize.
Allah korusun.
Bizim... Ya İslam anasını ağlattı bilgisayarın ya.
Evet, koskoca Eray abi var. Koskoca Eray abi var bizde de.
Ya balon o da ya. Ama İs- İslam çok şey indirdi oğlum.
Abi bu bilgisayara İslam oturdu bir kere. Sen ne diyorsun ya?
Tamam.
Ulan hamsi ya. Ulan hamsi ya.
İyice şimdi. Bak Allah'ın izniyle. Baba modem elimde ne yapsan şimdi?
<laughs>
Baba baba. Ananı sikeyim. Fare... Ah. Pervane elime vurdu. Cut. Ya kalırsın öyle, modemin fişini çektim. Sikik kafa.
Oha!
Bir pislik işim var. Amına koydum.
Arkadaşlar beni bitirmeye
<laughs> Oğlum çok iyi ya. Yemin ediyorum mükemmelmiş ya. Başka var mı böyle eklenen ya?
Evet, büyük kullanım bu arada, haberiniz olsun.
Abi Elerian abi yapmış.
Abi.
Elerian mı? O